Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tek renk challenge yapacağız. Değil mi Ada?
Evet arkadaşlar, uzun bir süredir Brookhaven'da tek renk challenge yapmıyorduk. Ve bugün Duru ile birlikte tek renk challenge yapma kararı aldık, değil mi?
Evet.
Bu seferki e, tek renk challenge'ımızda belirli bir süremiz olacak. Ben kır...
Yani on dakika.
Evet. Ben kırmızı, Duru da sarı rengini yapma kararı aldık.
Sarı.
on dakika içerisinde kimin karakteri en güzel olduğuna bakacağız. Ve bunun cevabını yorumlara bekliyoruz lütfen. Like atmayı, abone olmayı ve
Evet. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.
evet, o zaman hemen başlayalım. Ben hamur...
Saçımızın rengi illa o renkte olmak zorunda mı?
Evet. Olayı bu zaten kızım. <laughs>
<laughs> Benimki sayı, sarı sayılıyor mu bu sonlar?
Hmm, sayılır herhalde ya. Bence sayılır. Sonuç olarak sarışınsın yani.
Sarışın.
Evet. Ben burgerciye girmek istiyorum. Çünkü buranın teması kırmızı ve sarıdan oluşmakta. O yüzden ben burada yapacağım karakterimi.
E bende de o zaman bir
Sen de gel. O zaman birlikte burada yapalım karakterleri.
farklı yerlere gitmemiz lazım.
Çok da gerek yok bence yani. Birbirimizin karakterini görüp aynı renk yapamayacağımız için çok büyük bir sorun olmayacak.
Ben şu. Ama belki kopya çekersin.
<laughs> O zaman süremizi baş... başlatayım mı?
Başlat.
Başlatıyorum.
Başlat.
Tamam o zaman. Süremiz başlasın.
Başladı.
Evet, şu an on dakikalık süremiz başladı arkadaşlar. Bilmiyorum ekranda gözüküyor mu?
Ana ben yüzümü değiştirmek için reset çekmem lazım.
Anam. <laughs> Ya da daha önce kaydettiğim bir kıyafeti giyebilirsin Duru'cum.
Yandım.
Oradan da ayarlayabilirsin. Ben hemencecik ceketimle ve aksesuarlarımı çıkartmakla başlayacağım.
Ne, ne yapsam?
<clears throat> Ay, aklımda hiçbir şey yok ya.
Es, eski dönemlerden kalan şeyim var. Karakterim var. Herhangi birisine dönüşüm olur mu? Ee, şunu ben dönüşeyim.
Ya bir şey diyeceğim. Şimdi benim rengim kırmızı ama turuncu renkte sayılır mı şimdi kızım mesela <laughs> diyelim.
Evet. Sayılmaz.
Ya.
E çünkü kırmızı senin rengin. Neresine sarı? Yani sarılacak mı?
Tamam, çok güzel. <laughs> Çok güzel saç renkleri buldum.
Ha.
Saç pardon. Saç renkleri buldum.
Saç, saç renkleri. Ben o zaman şuraya yaz
Yalnız bizim süremiz bitiyor. Öyle hızlı olmamız lazım.
yetişmiyor bu.
<laughs> Yetişmiyor mu boyun senin? Aşkım.
Yellow. Tabii.
Evet, Duru'ya minik bir yazı yardımında bulunmuş olabilirim.
E çünkü boy yetişmiyordu.
Evet. Oy, senin boyun mu yetişmedi? <laughs>
Ya.
Ay, çok güzel saçlar var. Ama hangisini seçeceğim bilmiyorum. Aklımda hiçbir şey yok.
Ay sarı çok güzel. Sayılar. Sa
Valla ben kırmızıyı seçerek iyi bir hamle yaptığımı düşünüyorum.
ben de sarıyı seçerek gerçekten
Ben kırmızı diyecektim. Ben kırmızı dedim değil mi?
e, hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum. <laughs> Kırmızı demek istedim arkadaşlar.
Ay,
Kesinlikle kırmızı demek istedim.
kesinlikle. <laughs>
Evet. Allah'ım, süremiz çok azalıyor. Şimdiden yedi dakikamız kalmış.
Ne alaka ya, ben daha üç bulamadım.
Allah'ım ne yapacağım? Ne yapacağım? Aklımda hiçbir şey yok. Tamam, güzel bir şeyler yapabileceğime inanıyorum ben şu an. Gerçekten çok güzel kıyafetler var ya. Bilseydim daha önce seçerdim. Duru'cum, sen kıyafet bulabildin mi ablacığım?
Ben sarı yazıyorum, çıkmıyor Türkçe.
İngilizce yazmaya çalış.
İngilizce yazamıyorum ki.
Siz İngilizce ders işlemiyor musunuz?
Demiyor.
<laughs>
Heh. Bu ne?
Evet, Duru eninde sonunda e, sarı rengiyle sarı renginde kıyafetler bulmayı başarıyor. Tebrik ediyoruz Duru'cum seni.
Ee, ama güzel de var ya.
<laughs>
Mesela şunun güzelliği. Beni bak benden alıyor. Ama daha güzelini bulabilirdim.
Açıkçası benim kırmızı rengini seçme nedenim birazcık da e, rengi çok asil bulmam. Çok güzel bir renk. Gerçekten şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Yani bal dök yala yani.
Ab- abartmadım mı?
Abartmadım. Çok seviyorum gerçekten.
Ama Türk bayrağımızın rengi vallahi.
Ay evet. Arkaya çok güzel bir fikir verdin bana şu an.
Ada, Ada, Ada seni gördüm.
Teşekkür ederim. Aa, görüyor beni arkadan ya. Kopya çekiyor arkadaşlar.
Sen de ben de gördüm.
Neyi senden gördüm?
Sana baktığımı gördüm ben sana.
Benim tersime geliyor, tamam mı? Ben arkadan nasıl bakayım sana?
Hmm.
Aa, açımı arıyor ya. Gıcık. <laughs> Allah'ım beş dakika kalmış. Hayır.
Ben daha gözüme bir şey bir şey ayarlayamadım.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Renk seçmem lazım ya.
Oldu.
Oo, hmm, ne yapsam acaba?
Tamam, güzel gibi.
Rengimi sarıya boyayabilir miyim?
Ne?
Rengimi sarıya boyayabilir miyim?
<laughs> Boyayabilirsin. Yani boyamak istiyorsan boyayabilirsin tabii ki.
Boyamak istiyorum. Şunlara bakayım.
Tamam, git sarıya boya kendini.
Sarıya boyayacağım. Ama fazla sarı değil.
Sarı ama fazla sarı değil. Mükemmel bir tabir.
Ne alaka? Ben öyle anlatıyorum sana ne?
<laughs> Tamam, ben şu an karakterimi beğeniyorum.
Ee,
Son beş dakikamız kaldı. dört, pardon, dört dakikamız kaldı.
dört dakika mı? Yok.
Evet. Allah'ım, zamanla yarışıyoruz adeta. Aa,
Allah'ım sen bana sabır ver.
aradığım aksesuar yok. Çok mutsuzum şu an. Ne demek yok?
Yüz nasıl yazılıyordu? Ben onu unuttum. Yüz...
Nasıl yani? Yüzün nasıl yazıldığını mı unuttun ablacığım?
He.
Nasıl unutursun? Az önce Duru'nun ekrana birazcık baktım ve ablacığım sen ne yazdın? Ne yazdın ablam sen? O nasıl şeytani yüzler?
Yani.
Allah'ım, aradığım hiçbir şey yok.
Oha çok güzel. Gözlere bak.
Kedi gözü gibi bu ne kız?
<laughs>
Kesinlikle kıskanmadım, alakası yok.
Kıskandı.
Kıskanmadım.
Kıskandı.
Üç dakikamız kalmış.
Ne alaka? Üç dakika mı?
Evet.
Son saç. Saç. Saç lazım. Saç. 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 Saç.
Allah'ım. Aksesuar lazım bana. Aa,
Saç. Ulan kahverengi ne alaka? Saç. Çok. Oy şükür sarışın saçlar.
güzel bir kolye bulamadım.
Çok güzel. Oha saçlar çok güzel. Herhangi bir saç seçmem lazım.
Tamamdır, ben hazırım.
Değilim, değilim, değilim.
Nasıl değilsin? Ne demek değilsin?
Değilim.
Üç dakika, hatta iki dakika kaldı sayılır.
Şunu, şunu takacağım. Tamam, tamam hazırım, hazırım, hazırım. Biraz saç.
İki dakika daha var. Hala vaktim var yani bir şeyleri değiştirmek istiyorsan. Değiştirmek istediğin bir şey var mı?
Hmm. Dur, kafama, kafama bir şey takacağım.
Oo, ne takacaksın? Gelip bakacağım sana.
Ne takacaksın?
Çaktım çaktım.
Ne takacaksın bakacağım.
Bakma.
Bakacağım.
Bakma.
Bakacağım.
Bakma.
Tam bakmayacağım. <laughs>
Ve bitiyor mu?
İki dakikamız var hala yapmak istiyorsan. Valla benim karakterim bitti.
Hmm.
Bence erken bitirelim.
Tamam.
Ama sen hala devam etmek istiyorsan karakterini, bir şeyler eklemek istiyorsan.
Kaç dakika? Saniye var mı?
Şu an iki dakikamız var hala. Ya daha demin üç dakikaydı da iki dakika işte şu an. Çok güzel açıkladım değil mi?
Hiç anlamadım.
Şu an bir dakika elli saniyemiz var.
elli saniye mi?
bir dakika elli saniye ablacığım.
Tamam.
Yani iki dakikamız falan var.
Tamamdır. Benimki bitti.
Bitti mi? Emin misin?
Bitti. Eminim.
Tamam o zaman süreyi bitiriyorum. Bitiriyorum.
Bitir.
Bitiriyorum.
Bitir.
Bitireyim mi arkadaşlar?
Bitir.
Tamam o zaman bitti. Tam olarak bir dakika yirmi yedi saniye erken yaptık karakterlerimizi. O zaman yanına geliyorum Durucuk.
Ve bir, iki, üç.
B. Nasılsın?
Ne kadar tatlısın.
Ya senin küpelerin çok tatlı. Gözlere zaten lafım yok. Şu gözlere bakar mısınız arkadaşlar? <gasps> Duru'nun gözleri şaka mı? Açıkçası ben Duru'nun kıyafetine bayıldım. Ve ona on üzerinden tam olarak sekiz veriyorum çünkü altındaki sarı değil senin.
Sarıydı.
Altındaki sarı değil, gri.
Sarıydı.
Tamam öyle olsun. Sen bana on üzerinden.
Ben onu sarı gördüm.
Tamam.
Sarı yazınca çıktı. O sarı sayılmaz mı? Koy sarı diyelim. <laughs>
Ya gel birazcık daha açık alana gidelim. Orada karakterlerimizi daha iyi gösterelim. Şöyle.
Tamam.
Gel bakalım. Dışarıda daha iyi gösterelim. Gösterebiliriz.
Hmm.
Evet. Bu Duru'cun karakteri.
Şimdi ben sana şimdi puanımı açıklıyorum.
Hı hı.
Önce biraz siyahlıklar var. Oradan biraz kırdım. Puanım sekiz.
Siyahlık mı? Nerede siyahlık var kız?
Bak şurada siyahlık var. Hatta beyaz var.
E tamam. Ona bakarsan ten rengim de öyle yani. Bence ama onun üzerinde kırmızı da var. O açıdan bakalım. <laughs>
Bana ne, ben kırdım puanımı bir kere.
Tamam o zaman ikimiz de birbirimize sekiz puan verdik. Ve bence ikimizin karakteri de çok güzel oldu. Ben ikisini de çok beğendim.
Evet.
Sizin de en sevdiğiniz hangisi oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız bize lütfen like atarak ve abone olarak söyleyebilirsiniz.
Like atmayı.
O zaman başka bir videoda görüşmek üzere.
Evet. Başka bir videoda.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye. Like like like.
Bye bye.